Biliyorum, bazen hayat üstüne üstüne geliyor gibi hissediyorsun. Sabah kalkmak, işe gitmek, bir şeyler başarmak. Bunların hepsi sanki sadece daha çok yorulmak için yapılıyormuş gibi geliyor, değil mi? Ama sana şunu söylemek istiyorum. Bu hislerin tamamen doğal, insan olmanın bir parçası ve en önemlisi bu hisler kalıcı değil. Şu an karanlık bir tünelin içindeymiş gibi hissedebilirsin ama her tünelin bir çıkışı olduğunu unutma. İlk olarak kendine karşı nazik ol. Belki de kendine çok yükleniyorsun. Hata yapmaktan korkuyor, her şeyi mükemmel yapmak istiyorsun. Ama hayat mükemmellik üzerine kurulu değil. Hayat denemek, öğrenmek ve bazen de tökezlemek üzerine kurulu. O yüzden bugün kendine şöyle bir şey söyle. Tamam, her şey şu anda istediğim gibi gitmiyor olabilir. Ama bu beni başarısız biri yapmaz. Sadece bir süreçten geçiyorum. Motivasyon eksikliği yaşadığında küçük adımların gücünü asla küçümseme. Her şey bir anda değişmek zorunda değil. Küçük bir şey yap. Mesela sadece yatağını topla veya birkaç dakika açık havada yürüyüş yap. Hatta sadece sevdiğin bir şarkıyı dinle ve ritmini hisset. Bu küçük hareketler bile içinde kıvılcımlar yaratabilir. O kıvılcım büyük bir ateşi başlatabilir. Ve unutma, motivasyon bir sonuca ulaşmanın yolu değildir. Motivasyon o yolda yürürken bulduğun şeydir. Zaten yapmak istediğin şey için harekete geçmeden önce her zaman motive hissetmeyeceksin. Bu çok normal. Ama harekete geçtiğinde o motivasyonun kendiliğinden geldiğini göreceksin. Bir de kendine şu soruyu sormanı istiyorum. Benim için gerçekten önemli olan ne? Hepimizin içinde bir şey vardır. Bizi heyecanlandıran, içimizi kıpır kıpır eden bir şey. Belki de uzun zamandır onu unutmuş olabilirsin. Ama o his hala orada seni bekliyor. Onu bulmak için biraz zaman ayır. Belki bir defter al ve yazmaya başla. Hayatta seni mutlu eden şeyler neler? Kendine dürüst ol. O şey küçük veya büyük olabilir, hiç fark etmez. Önemli olan senin ona değer vermen. Son olarak şunu unutma. Sen yalnız değilsin. Herkesin hayatında inişler ve çıkışlar var. Ama asıl mesele o inişlerde kendine sarılabilmek, kendine destek olabilmek. Şu an sana bu konuşmayı yapıyorum çünkü senin potansiyelini görebiliyorum. Belki şu an sen kendin göremiyorsun ama ben buradayım ve sana inanıyorum. Ve biliyorum ki sen de bu süreci aşacak güce sahipsin. Kendine bir söz ver. Bugün sadece bir adım atacağım. Belki küçük bir adım ama yine de bir adım. Çünkü her yolculuk bir adımla başlar. Ve yolculuğun sonunda dönüp bugünlere baktığında kendi kendine diyeceksin ki başardım. Sen buna değersin. Çünkü bu hayat senin ve kendini bulmak için attığın her adım sana bir şeyler katacak. Şimdi ilk adımı atma zamanı.